Sayısal Loto formülüne hoş geldiniz. Sayısal Loto çekilişinde bu hafta 6 bilen çıkmadı. Bu hafta çıkan rakamlar 5, 8, 10, 24, 30, 37. Bakın biz ne demiştik? Buradaki sayılara göre rakamlar çıkıyor demiştik. Bakın 8 ile rakam çıkmış mı? 8 sayısı bakın çıkmış. Gördüğünüz gibi şifrede bile var gördüğünüz gibi 8 sayısı. 30 gördüğünüz gibi bakın. Şifrede bile var. 0 ile rakam olarak bile 30 bile çıkmış gördüğünüz gibi. Bakın aynı sayıları bile çıkıyor demiştik sizlere. 37 rakamı. 7 ile rakam bakın. 7 ile rakam 37 rakamı gördüğünüz gibi çıkmış bakın. 3 tanesi biz buradan tutuyor demiştik gördüğünüz gibi. Genellikle 3 tane tutuyor. Bazen oluyor ki buradaki şifreden bile tutabiliyor yani. Buradaki şifreden bile tutuyor. Bakın 8 ile rakam var burada gördüğünüz gibi. 0 ile rakam var. Bakın burada 7 ile rakam bile var gördüğünüz gibi bakın. 8 ile rakam gördüğünüz 8 çıktı. 7 ile rakam 37. 0 ile rakam 30 çıktı bakın. Bu rakamlarla ilgili rakam çıkmış gördüğünüz gibi. Biz de bu hafta 3 tane sayıyı yakaladık. Burada size göstereceğiz ve burada da dikkatli izlemenizi öneriyoruz. Bakın ben de bile burada bakın 8 ile rakam 8, 0 ile rakam 10, 7 ile rakamda 37 rakamı yazmışık gördüğünüz gibi. Burada gördüğünüz gibi yazmışık gördüğünüz gibi. Bakın 8 ile rakam 8, 0 ile rakam 10, 7 ile rakamda 37 rakamını yazmışık gördüğünüz gibi. Burada 3 tane sayıyı gördüğünüz gibi bilmişik. İşte biz ne diyoruz? Buradaki rakamlara göre illaki çıkıyor demiştik biz de sizlere. Şimdi gelelim buradaki kaçırdığımız rakamlara. Bakın 4 yazdık 5 çıkmış bir rakamda. 7 yazdık 8 çıkmış gördüğünüz gibi. Bir rakamda. 11 yazdık 10 çıkmış bakın bir rakamda. 27 yazdık 24 çıkmış bakın 3 rakamda. 30 rakamını zaten bilmişik bakın. Burada 5'i çok yakın olarak gördüğünüz gibi kaçırmışık gördüğünüz gibi. Bakın 8 10'u burada bile yazmışık gördüğünüz gibi. Buraya bakalım. 33 yazmışık burada bakın. Ne çıkmış? 33 rakam fazla yazmışık. 8 ve 10'u bilmişik bakın. Buradaki sayıyı bile değiştirmiş olsam bile yine 3 tane sayıyı bile belki yakalayabilirdiniz siz de bakın. Burada çok yakın olarak 5'i kaçırmışık gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim yazmayın şekline. Bakın yazmayın şekli bu hafta %90 tutmuş. Sadece 8 rakam denk gelmiş oluyor ikinci sayıda. Ve gelelim burada sistem şekillerine. Bakın bu sistemden oynamış olsaydınız 4. Bu sistemden 4. Ama bu sistemden oynamış olsaydınız 5. Birden bakın 5 rakam olarak sayıyorum. 10'dan itibaren 10 çıktı gördüğünüz gibi. 20'den itibaren 24 sayısı çıktı. Ve 30'dan itibaren 30 sayısı çıktı ve 31'den itibaren 37 rakamı çıktı gördüğünüz gibi bakın. Bu sistemden oynamış olsaydınız tam 5 denk gelmiş oluyor. Bu sistemden oynamış olsaydınız 4. Bu sistemden 4. Ve bu sistemden de 4 ve bu sistemden de oynamış olsaydınız yine 5.
2 tane küçük rakam 10'dan, 20'den ve 30'dan. Bu sistem türünden de tam 5 denk gelmiş oluyor. Şimdi gelelim bu sayının çözümlüğüne bakın. Hangi sayılarla toplanmış, bu hangi sayılarla çıkmış. Şimdi sizlere onları göstereceğiz ve burada da çok dikkatli izlemenizi de öneriyoruz. Birinci rakamdan başlıyoruz bakın. 5 rakamı nasıl denk gelmiş? 8'den 3. 8'den 3 çıkınca 5 sayısı kalmış oluyor. Gelelim burada 8 sayısına. 7, 1 daha 8. 7, 1 daha 8. Bakın şifrenin içinde bile 8 sayısı var gördüğünüz gibi. Gelelim burada 10 sayısına. 7, 3 daha 10. 7 burada gördüğünüz gibi. 3 daha 10. Bakın gördüğünüz gibi bu şekil denk gelmiş. 11'den de 1 çıksanız yine 10. Bakın 10 sayısını ben zaten yazmışım gördüğünüz gibi. Gelelim burada 24 rakamına. 23, 1 daha 24. 23 burada gördüğünüz gibi. 1 daha 24. Bakın böylemesine çapraz toplama şekli denk gelmiş. Gelelim burada 30 rakamına. 22, 8 daha 30. 22 burada gördüğünüz gibi. 8 daha 30 bakın. Geçen haftaki rakamdan almışlar gördüğünüz gibi. Gelelim burada 37 rakamına. 37 daha 37. 30 burada gördüğünüz gibi. 7 daha 37 bakın. Böyle bir toplama şekli çapraz denk gelmiş. 38'den de 1 çıksanız yine 37. 30 böyle de toplasanız yine 37. Bakın buradan bile toplasanız yine aynı. Her taraftan 37 rakamı çakmış oluyor. Şimdi gelelim burada yeni formülüze. Yeni formülü yaptık arkadaşlar. Yeni formülde çıkardığımız sayılar 7, 19, 26, 27, 32, 44, 3, 14, 17, 22, 34, 47, 6, 17, 22, 33, 37, 42, 2, 10, 23, 37, 42, 46, 2, 7, 14, 20, 36 ve 40. Buradaki sistem türüne göre 5 tane sisteme göre yaptık burada da. Siz de buradaki sistem türlerine göre yapmanızı öneriyoruz. Önemli olan buradaki sistem türlerine göre yapmak. Gördüğünüz gibi bu haftada 2 tane sistemden de 5 vardı gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim yazmayın şekline. Bir tane yaptık yazmayın şeklini. Birinci sayıya 5 ile ilgili rakam yazmayın. Birinci sayıya bakın. Birinci sayıya 5 koymayın demek istiyoruz. İkinci sayıya 2 ile ilgili rakam yazmayın. Yani ikinci sayıya 2. Hani 1, 2 ile başlanıyor ya. 1, 2 ile başlamayın yani. Yani veya 12 rakamını yazmayın. Onluktan oynuyorsanız. İkinci sayıya. Üçüncü sayıya 0 ile ilgili rakam yazmayın. Üçüncü sayıda da 0 ile ilgili rakam dediğimiz zaman buraya 10 veya 20 rakamını yazmayın. Dördüncü sayıda 6 ile ilgili rakam yazmayın. 26 veya 36.
5. sayıda 0 ile rakam yazmayın yine. Yani diyelim ki 30 veya 40 yazmayın 5. sayıya. Son sayıda da 3 ile rakam yazmayın. Sonunu 43 yazmayın. Biz de burada yazmadık ve buradaki sistem türlerine göre 5 tane sisteme göre yaptık. Buradaki tüm sistem göre yapmanızı da öneriyoruz tabii ki. Biz sadece bir 5 tane örnek veriyoruz. Ve bu rakamlar üzerinden tabii ki birer ikişer rakamlarla değiştirerek oynamanızı öneriyoruz. Ve buradaki sayılara göre de oynamanızı öneriyoruz. Yani biz buradaki oynadığımız sayılara göre sayıları oluşturduk bakın. Buradaki sayılara göre illaki 3 tanesini veya 4 tanesini bile aldık. Geçen hafta hatta 5 tanesi bile bu sayılarla ilgili rakamlar çıkmıştı. Belki videoyu izleyenler görmüştür ve 5 tane bu sayılarla ilgili 5 tane sayı oluşmuştu. Biz bile 5 tane bile hatta bu rakamlarla ilgili rakamlar seçtik. Bazı rakamları bile aynı rakamlar olarak da aldık. Bazı rakamları da değiştirerek 4 ile ilgili rakam olarak seçerek 14 ve 34 olarak seçtik. 47, diyelim ki 7 ile ilgili rakam 47 olarak koyduk. Ve 3 rakam aynı rakamı bile aldık yani. Yani bu şekilde yaptık ve toplama şeklinde gelip gelmediğini de kontrol ederek yaptık. Şimdi bir tanesini örnek olarak sunacağım nasıl yaptım. Bakın 7 sayısını buradan aldık bakın. Buradan 7 sayısını aldık. 19 sayısına gelince de 14 5 daha 19 bakın. Böyle bir çapraz toplama şekli yaptım ben. Gelelim burada 26 sayısına. 24 2 daha 26 bakın. Böyle bir çapraz toplama şekli yaptık. Gelelim burada 27 rakamına. 24 3 daha 27 bakın. Böyle bir toplama şekli yaptık. Gelelim burada 32 rakamı. 32 rakamını buradan aldık. Gelelim burada 44 rakamına. 30 14 daha 44. Bu şekil bir toplama şekli yaptık yani. Siz de diyelim ki bir sistemden yapacaksanız nasıl yapacağınıza dair bir tane örnek olarak sunacağız. Bir ne demek? 1'den 9'a kadar bir rakam oluştur demek. Örneğin ben bu iki sayısını en başa yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Geleceksiniz buradan 10'dan itibaren bir sayı oluşturacaksın ve 10'dan 19'a kadar. Bunu toplama da yapabilirsin, çıkartma da yapabilirsin. Bu seçenek senin. Örneğin 14 sayısını ben ikinci sayıya yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Geleceksiniz buradan 20'den itibaren bir sayı oluşturacaksın. 20'den 29'a kadar. Örneğin 24, 2 daha 26. Üçüncü sayıya ben 26 yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. 20 yazamazsınız. Geleceksin buradan 30'dan itibaren bir sayı oluşturacaksın. Örneğin ben 32 rakamını ben dördüncü sayıya yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Geleceksiniz buradan bir daha 31'den itibaren. Örneğin 32, 2 daha 34. 34'ü ben yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. 0 ile rakam yazma değilmiş. Geleceksin buradan son sayıdan 40'tan itibaren 49'a kadar geçerli.
37, 10 daha 47. Bakın böyle bile toplama şekli denk geliyor. 47 sayısını ben yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Bu şekillerle yapmanızı öneriyoruz. Yorumlarda bazı kişilerde şöyle bir yorumları görüyorum. İşte abi kupon senin değil de kupon işte başkasının, işte bir de işte başkasının kuponunu paylaşıyormuşum. İşte o kupon bana ait değilmiş. Başkasının kuponunu gösteriş yapıyormuşum. Ben bir sahtekarmışım diye bir yorumlar yazanlarla karşılaştık biz buna. O kuponları yapan kim kardeşim? Ben yapıyorum o kuponları. Arkadaşlarla ortak oynuyoruz. Bunu da hatırlatmış olayım. O kuponları yazan benim. Dolduran benim. Yani böyle diyelim ki örneğin bu sistemlere göre yapan, 7-8 tane sistemlere göre yapan benim. Arkadaşlarla ortak oynuyoruz. Kuponları ben dolduruyorum arkadaşlar. Başkasının kuponuymuş diye bize iftira atmanın hakkın yok. Tamam, bizi de neymiş? Sahtekarmışık. Yok. Kupon başkasınınmış, başkasının kuponunu paylaşıyormuşum. Başkasının kuponunu gösteriyormuşum. Arkadaşım o kuponu ben oynuyorum zaten arkadaşlar. Arkadaşlar beraber ortak oynuyorum yani. Ne çıkarsa yarı yarıya. 5 mi? 5 mi tuttu sayısalda? Kaç lira verdi? Atıyorum 6 milyar verdi. 3 milyar onun, 3 milyar benim. Ben arkadaşlar ortak oynuyorum. Yaptığım kuponlar genellikle arkadaşlar ortaktır. Benim oynadığım kuponların çoğunda diyelim ki paylaştığımız kuponlarda tutturduğumuz kuponların çoğunu oynadıklarımız kuponlar hep ortaktır. Ne çıkarsa yarı yarıya. Ben yarı yarıya paylaşıyoruz yani. Oynayan benim yani. Akşama kadar bunun üzerinde çalışan benim. Kuponları hazırlayan benim. Parasını o yatırıyor ama kim uğraşıyor burada 7-8 saat o kuponlarla? Ben uğraşıyorum. Ben de arkadaşa diyorum yaparsan kardeşim yarı sana yarı bana, ne çıkarsa. Yarı yarıya ortak diyorum yani. Kabul ediyorsan et, etmiyorsan kardeşim o zaman kendin yap diyorum kuponu. Ve arkadaşlar kuponları genellikle ben yapıyorum yani. Bunu da hatırlatmış olalım yani. Burada iftira atmaya hakkı hiç kimsenin yok. Neymiş kupon başkasınınmış, başkasının kuponunu paylaşıyormuşum. O kuponlar bana ait kardeşim o zaman. Ben de o zaman o kişinin o zaman telefon numarasını vereyim. Kuponu canlı olarak gör kendi elinde. Veya de ki bu kuponu kim yaptı arkadaşım? Senin mi kupon, başkasının mı kupon? Veya kuponu canlı olarak WhatsApp'tan aç, WhatsApp'a yükle kendini. Arkadaşın numarasını vereyim, WhatsApp'a yükle bak ve canlı olarak gör kendini olarak. Canlı görüntülü ara ve kuponu elinde sallayarak görebilirsin yani. Biz kimseyi kandırmıyoruz burada. Neymiş başkasının kuponunu paylaşıp da gösteriyormuşum videoda diye öyle iftira atanlar çıkmaya başladı ortaya. O yüzden de bunu da ben açıklamalı olarak anlatayım dedim yani. Biz kimseyi kandırmıyoruz kardeşim. Kuponları yapan benim. O arkadaşlara kuponları yapan benim. Ben hazırlıyorum bu kuponları. Ben dolduruyorum onun kuponu ve gönderiyorum arkadaşa. WhatsApp'tan o da kuponu bana gönderiyor direktmen. Kuponu kim yapmış oluyor arkadaşım? Ben yapmış oluyorum. Parasını o vermiş oluyor ama kuponu kim hazırlıyor? Ben yapıyorum. Sayıları kim oynuyor? Ben oynuyorum bu sayıları.
Bunu da hatırlatmış olayım yani. Burada bize iftira atmayın yani burada. Bazı kişileri görüyorum hep iftira atıyorlar. Yok kupon senin değil de sahtekarmışık biz. Bu arkadaşın şeyini izlemeyin diye iftira atanlarla karşılaştığım için bu sıra açıklamalı olarak anlatayım dedim yani. O kuponları yapan benim arkadaşa çıkarsa da yarı ona yarı bana. Bunu da hatırlatmış olayım yani. Böyle iftira atmayın yani. Atanları da zaten şikayet kutusuna direktmen gönderiyordum. Bunu da hatırlatmış olayım yani. İşte buradaki arkadaşlar siz de bu sayıların üzerinden birer ikişer rakam değiştirin. Bazı sayıları aynı bırakmak şartıyla ve bu sayılarla ilgili rakam 3 tane bu rakamlarla ilgili rakam koy. Diyelim ki 3 tanesi buraya yaz bu rakamlarla ilgili. Diğerini diyelim ki buradaki 3 tane sayıyı da bu rakamlarla ilgili rakam koyarak hazırla yani. Biz de bu şekilde hazırladık buradaki oynadıklarımızı. Tümü de o şekildir yani. 3 tanesini buradan aldıysak rakamlarını 3 tanesini de bu rakamlarla ilgili rakam koyarak hazırladık ve burada toplama şeklinde, çapraz toplama şeklinde gelip gelmediğinde kontrol ederek yaptık. Bunu da hatırlatmış olayım. Cumartesi günü sayısalda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.